Tokat'tayız. Drone'u o köprünün altından geçirirken bir rüzgar hadisesinden suda bulduk drone'u. Şu anda Mahperi Hatun Kervansarayı'ndayız.
Atatürk'ün dokuzuncu Orduyu Hümayun Müfettişliği mührünü sergiliyoruz. Bu önemli bir parça.
Motorcu dostlarım, sizi çok özledim. Tokat'a geri gelin.
Sezar'ın ünlü Veni Vidi Vici yani geldim, gördüm, yendim sözlerini söylediği topraklarda manileri, yöresel yemekleri ve zengin kültürel dokusuyla Anadolu'nun en sevilen şehirlerinden birindeyiz. Tokat'tan selamlar.
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın?
Tokat'a adım atar atmaz bizi karşılayan Tokat Motosiklet Kulübü Başkanı dostumuz Lokman Göçken ve arkadaşları yoldan geldiniz mutlaka açsınızdır deyip bizi buranın ünlü yemeği Tokat kebabını yemeye götürdü. Tadına doyum olmayan Tokat kebabı kendine özel fırınında pişiyor. Ustam vallahi döktürmüşsün yine ya.
Bakımından e, dünyada en lezzetli yemeklerden biri.
Püf noktası ne peki lezzetinin?
Püf noktası bu kuyruk yağı. Bir de e, Tokat'ın kendi işte sebzesi, kuzusu, eti, bunun üstündeki kuyruk yağı. Yani bu akıp böyle ona bir lezzet veriyor yani.
Hı. Ha, o oraya aka aka pişiriyor.
Pişirme şu. Tabii tabii. O şekilde pişiyor.
Bütün o kuyruk yağı şeyini bütün sebzelere uyguluyor musunuz?
Tabii ki. Tabii tabii tabii. Yoksa onu takmamış olsan yanar yani. Pişmez içeride.
Hmm, doğru.
Şu anda e, kebapların üstünde de var mesela. Onun e, şeyiyle sebzenin işte e, etin karışımında aşağı akıyor böyle. Burada birikiyor zaten.
Da şöyle göstereyim. Arkadaşlar mis. İşte meşhur tokat kebabı.
Yağladın mı?
Közde sarımsak, biber, patlıcan, bir kuzu eti.
Yağ yağ. Yağ yağ çek. Alıyorum. Kebap benim. Adam dövecek gibi bakıyor, getiriyor kebabı.
Yola yolladım seni de yollar yormasın seni. Yola yolladım seni de yollar yormasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni.
Arkadaşlar e, şu anda Tokat'tayız. Drone'u o köprünün altından geçirirken bir rüzgar hadisesinden suda bulduk drone'u. Tabii girip almak gerekti. E, suyun altında çalışıyordu inşallah. Umarım <laughs> çalışıyordur.
Da, bu benim motorcu dostlarım. Ondan bir, onların bir uçağı vardır. Ondan böyle uçuyorken oraya düştü. Çarpa çarpa. Oradan atladı. Sonra da diye oradan oradan uyan diye çıktı. Sonra da sonra da sonra sonra oradan onu buraya çıktı. Sonra da tam tam bu uçak ta oraya gitti. Oradan dale dale buradan dedi.
Seni Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni.
Tokat'ın e, tarihi Taşhan'ına giriyoruz arkadaşlar.
Anadolu'nun en büyük hanlarından biri olan Taşhan, şöyle bir dolaşıp yöresel ürünlerini inceleyip alabileceğiniz, soluklanıp bir kahve içebileceğiniz çok güzel mekanlardan bir tanesi. Dün ee, Tokat kebabı yediğimiz yerde bahsettikleri soba galiba bu. Tokat kebabı yapmak için dikine bu şekilde içine salıyorsunuz pişirmek istediklerinizi.
Buyurun.
Hazırlamışlar valla.
Tokat kebap olsun.
Evet, tahmin ettim dün çünkü söylemişlerdi, bahsetmişlerdi. Güzelmiş.
Tokat'ta mutlaka uğrayın denilen yerlerden bir tanesiydi. Bakalım Latifoğlu Konağı nasıl bir yermiş.
Geliyor.
Aa, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Soldan galoş gelecek.
Nasıl bir güzel yer ya.
Beşiğin oymalarına bakar mısın? bin yedi yüz kırk altı yılında Osmanlı Barok üslubu ile inşa edilmiş Latifoğlu Konağı'ndaki kalem işi süslemelerine bayıldık. Siz de mutlaka burayı görmelisiniz. Bütün kızlar toplandık. Alem var. <laughs>
Bu çok kıymetli bir parça.
Hangisi o ya?
Atatürk'ün, bakın ortada siyah olan mühür. Atatürk'ün dokuzuncu Ordu'yu Hümayun Müfettişliği mührünü sergiliyoruz. Bu önemli bir parça. Yanında Niksar Hürbaş banyo sabununun mührü örneğini sergiliyoruz.
Şunu çek Ayşe.
Bu da çok önemli bir parça. Yine Osmanlı dönemine ait ve Cumhuriyet dönemine ait muhtelif mühür, imza örnekleri. Tütün kültüründe yine bakın Kehribar Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz dörtte Tokat'ı ziyaret ettiği dönemde Turhalı Şeker Fabrikası kurulumu için bir talimat verdiği biliniyor ya. Turhal Şeker Fabrikası'nın ilk şeker çuvalı örneği.
Ay tüylerim diken diken oluyor. Ay ne kadar.
Bu dönemde müthiş bir geri dönüşüm var arkadaşlar.
Şeker çuvalı.
Evet.
Estetiğe bakar mısınız ya? Ne kadar güzel.
Bakın müthiş bir geri dönüşüm var. Ecdat bunları kimisi perde olarak kullanıyor, kimisi bakın tahta baskı yapmış, sofra bezi olarak kullanıyor. Yetişkinlerde iç çamaşırı dikilir, küçük yaştaki çocuklarda kıyafet dikimi dahi yapılır. Dolayısıyla Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi bir dönem desenli olarak çıkarıyor bu kumaşları.
Bana atarsın Ayşe daha sonra.
Küçük yaştaki çocuklarda kıyafet dikiminde kullanıldığı için Amerikan panzehiridir kumaşı. Önemli bir parça. Hamam kültüründe Tokat, Reşadiye, Tozanlı bölgesindedir.
Hamamı severim.
Şimdi Tokatlılar işletirler hamamları. Reşadiye, Tozanlı bölgesindeki insanlar genel anlamda bu konuda istisna edilmiştir. Bunun da bir nedeni var. Sultan ikinci. Mahmut dönemi hamamlar aslında Arnavutlar işletiyorlar.
Külhan Bey diye bir kelime, bir, bir tabir vardır.
Tabii tabii tabii.
Külhan Bey'i hamamlarda külhanlar bulunur. Külhanlarda sürekli ateş yakarlar. Ama Külhan Bey günümüzdeki algıya nasıl ulaşıyor?
Tabii.
Hamamlarda işlenen cinayetler, mafyalaşma teşkilatlanmaları saraya kadar duyulunca Arnavutlardan el çektiriliyor. Yani bir kabadayılık, ya Külhan Bey buradan geliyor aslında. Daha sonrasında kime güveneceğiz?
Evet.
Tokat'ın insanına güvenilir tabii. Reşadiye, Tozanlı bölgesindeki e, vatandaşlar bu e, sektöre teşvik ediliyor.
İnsanlara diyorlar ki hamamların işte gelin.
Bakın yine ikinci Mahmut dönemi. Osmanlı İmparatorluğu'nun özellikle payitahtında, başkentinde yeterli bakırcı işçisi bulunmadığı için saray sinilerinin Tokat'tan yaptırılarak İstanbul'a nakledilmesi konusunda Sultan ikinci. Mahmut'un Tokat'a göndermiş olduğu emir, ferman. Bu ferman bizde. Şu görmüş olduğunuz kompleksin dünyada bir eşi benzeri yok. Yan tarafta bir çiğ fırını var. Çiğ fırında ne yaparım? Sütü kaynatırım. Daha sonrasında yoğurt, tereyağı, işte peynir gibi süt ürünlerinin üretilmesinde ilk etapta sütün kaynaması gerekiyor ya. O çiğ fırında yapılır. Tokat Kebap Ocağı'nın bilinen en klasik formunu görüyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar.
Tokatlılar Gazi Osman Paşa'nın torunu olmak ile onur duyuyorlar. Onun için hazırlanan bu etkileyici müze tüylerinizi diken diken edecek. Atatürk'ün kurmay subaylığını yapmış Mustafa Vasfi Sisay, Atatürk'ü Tokat ziyaretlerinde bu evde misafir etmiş. Şimdilerde bu ev Atatürk Müzesi'ne dönüştürülmüş.
Tokat Belediyesi'ne bir teşekkür etmeden geçemeyeceğiz. Çünkü bu güzel mekanların hepsine ücretsiz olarak girebiliyorsunuz. Bence başka belediyelere de örnek olmalı. Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.